Hepinize merhaba akşam, bugün karşınızda
Evet arkadaşlar, bugün karşınızda
video çekiyoruz Hamza'yla. Hamza da video çekiyor.
Evet.
Bu videoya çok fazla like istiyoruz. Çok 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 çok. Evet. Hamza, osuruk bahçesi yapıyorum.
Osuruk baş. Ben Stu en sevdiğim. Ben Stu'mu taşıyorum.
Benim en sevdiğim karakter Bull ve Edgar.
Benim de Stu ve
Bull. Bull'u sevmiyor mu?
Benim sevdiğim de Stu ve Bull ve Edgar.
Ay, bir de Squeak'i seviyorum. Çünkü Hamza, Squeak uzaktan çıkıt çıkıt diye tek atıyor.
Evet.
Orada da Bull var. Ama Bull'u nasıl oynayacağını bilmiyor çocuk.
He?
Bull'u nasıl oynayacağını bilmiyor çocuk. Yakından fazla vurduğunu bilmiyor. <laughs>
Senin boşu boşuna kullan.
La ben Hamza, ben kutulara tek atıyorum.
Ben de kutulara.
Hamza!
Bu da ses.
Saklan. Kaç.
Kaşıyım yarısı ben çok ısı. Bak.
Oha!
Oha! Ne oldu az önce?
Öldürdüm.
Çok iyi kapışma oldu. Bunlar bir tane bur geldi. Boynuz attı buna. Ömer.
Boynuz mu? Bunun boynuzu mu var şimdi, böyle boğa mı bu?
Bu kas.
Gözüne tıkla.
Neden? Ağzına.
La bana da aynısı oldu. 1, 2, 3 aç.
Ben polis bir tane. Bu abu çuş.
Çıkı çıkı.
Ver.
Çıkı çıkı pa pa.
Sen biz ben bibi şurada.
Çıkı çıkı baby.
Ben bibi
Çıkı baby.
Ben bibi sen nereden çıktığını biliyorum. Sen kutudan çıktı.
Evet.
Neyle kutu neyle olmuştu?
Efsanevi.
Ben bibi çıkmıştı.
Sen onu al, ben de bunu alıyorum. Hamza, Piper var.
Uzaktan fazla vuruyor biraz. Kadar bayağı biraz vuruyor ama.
Evet.
Buna bu da ki ıskalır ki.
Var ya, bir vurarsa tek yeriz ha. Ben tek yemem de sen tek yiyebilirsin.
Gel gel Piper Piper gel.
Oğlum biz ezik gibi kaldık, Piper burada. Hamza! Piper!
Normal beni bana balonu
Hamza ben uzakçı seçeceğim. Hamza biz hiç Frank'le oynamıyoruz.
Evet. Abi benim Frank'im yok.
Sen Stu'yu seviyorsun, istersen Stu'yla oyna.
Blue.
Bull'u daha çok mu seviyorsun?
Sayısını daha çok seviyorum ama yok, ben de bunu da biraz seviyorum.
Benim mesela ben Bull'u Edgar'dan ve Stu'dan ve Squeak'tan daha çok seviyorum.
Mega gitme.
En çok Bull'u seviyorum.
Ömer benim en çok sevdiğim bu. Buraya ben yaptım.
Benim bu.
Ömer benim bu ve bu. Ömer benim bu ve bu. Ömer. Sen kime vuruyorsun?
Ben bunları alıyorum, sana güç. Anam.
Purple. Ah doğru diyor. Ben sevdiğim bu.
Ya daha 4. dakikadan bir yumurta alamadık Hamza, dur. Uzakçı seç.
Tuzakçı.
Hamza Edgar mı Stu mu?
Sütü.
Edgar mı daha güçlü Stu mu?
Edgar daha güçlü.
Bull mu daha güçlü Edgar mı?
Vur.
Bull mu daha güçlü Squeak mi?
Skip.
Yakından hangisi daha güçlü?
Vur.
En sevdiğin karakter?
Skip.
Squeak mi?
Ay Sutu. Sutu.
Sen bana sor oyunlarını.
En sevdiğin karakter hangisi?
Bull.
Edgar Sutu.
Edgar.
Pi. Sutu. Su. Skip. Skip. Kit mi?
Kit.
Tabii ki de Tik. Tik. Tik mi yoksa bul mu?
Bull.
<laughs>
Tik ne alaka hocam?
Tamam bu böyle yeter ya. Bu karakter. Aha!
Uzakçı.
Ah!
Bu değişmiyor Hamza. Bu mu?
Hayır bu değil.
Burada.
Oldu. Heh.
En sevdiğim benim yok. En sevdiğim benim Godzilla.
Benim Mecha Godzilla.
Benim de Godzilla çok güzel.
Yok ya da benim Godzilla.
Evet, benim de Godzilla çünkü şimdi ateş Godzilla oluyor. Ben
Ama Mecha Godzilla da azıcık güzel.
yani artık güzel çünkü.
Çünkü o gözünden rengarenk lazer atıyor.
Bir de bu da uçuyor. Bayağı benzedi dostum.
Beni de. Av! Kaç!
Tutucu.
Anam.
Anam.
Saldırayım mı? Hamza vur!
Oğlum tek de.
Bu. Selamun aleyküm.
Ve biz böyle sesini duyduk. Gibi. Ulan çok iyi, çok iyi yaptın. Nasıl yaptın bunu? Bak bayağı bak bu şu kullanırken sen de attın ki çok iyi. Çok iyi. Sana like, abone, like, like.
Ben de sana attım.
Çok iyisin.
Yani Edgar Pro'suyuzdur.
Ben de yapmışım.
Ben taktiğimi kullanacağım. Aynı şey çıktı.
Ne bileyim arkadaşlar, bugün yumurta açtık, yumurta ay şeyler çıktı. Ekte ses bir.
Sutu bazen böyle mi diyor ya?
Evet.
Dat dat.
Böyle melodi var. Bir de melodi var. Var.
Leo, Leo. Ben bir de bu spreyi çok seviyorum.
Ben çok seviyorum.
Çünkü Hamza parlıyor değil mi?
Şey de parlıyor.
Bu da parlıyor.
Evet, ben yumruk spreyi seviyorum.
Ve boğa spreyini.
O yüzden ben de bu kadar seviyorum. Evet, tamam. At! Galiba bir özelliği var.
Atlayayım mı?
Atla erkek.
Ah!
Ne yaptı?
İttirdi beni.
Bize daha geçiyor.
Orada da Edgar var.
Bu götürsün.
Yardım et.
Her kötü.
Ah! Yardım edin.
Bak kaç.
Anam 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 anam.
Ulan attınız.
Öldüm. Kaç, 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 kaç.
Kratos. Kaç baskıyorum kaldı da. Ben baskıyorum kaldım işte.
Evet arkadaşlar, burada videolarımızın sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Bay.